Elias Canetti Körleşme. Dünyasız bir kafa. Gezinti. Burada ne yapıyorsun çocuğum? Hiç. Öyleyse burada neden duruyorsun? Hiç, öyle duruyorum. Okuma yazma biliyor musun? Elbette. Kaç yaşındasın bakayım? 9'umu geçtim. Çikolata mı yoksa bir kitap mı? Hangisini istersin? Kitap. Sahi mi? Aferin oğlum. Demek kitap sevdiğin için burada duruyorsun. Evet. Neden baştan söylemedin bunu? Bu yüzden hep babamdan azar işitiyorum da. Ya adı ne babanın? Franz Metzger. Yabancı bir ülkeye gitmek ister miydin? Evet, Hindistan'a gitmek isterdim. Kaplanlar var orada. Başka nerelere gitmek isterdin? Çin'i de görmek isterdim. Orada görkemli bir set var. Üstüne tırmanmak hoşuna giderdi herhalde, değil mi? Set çok kalın ve yüksektir. Kimse aşamaz. Zaten kimse aşamasın diye yapmışlar. Neler de biliyorsun. Çok okumuş olmalısın.